Islak kek yapıyoruz.
üç yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, üç yemek kaşığı kakao, iki paket kabartma tozu ve bir paket vanilin, iki su bardağı un.
üç yumurta ve bir su bardağı şekeri çırpalım. bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt. Önce kakaoyu, kabartma tozu ve vanilini ekliyorum. iki su bardağı unu ekliyorum. Önceden yağladığımız borcama eşit bir şekilde döküyorum. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırına kekimi koyuyorum. Sosum için dört yemek kaşığı kakao, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt. Homojen bir şekilde karıştırıp daha sonrasında ocağa alıyoruz. Fırından çıkardığımız keki sıcak bir şekilde kürdan yardımıyla delikler açıyoruz. Daha sonrasında dilimleri eşit bir şekilde kesiyoruz. Hazırladığımız sosu üzerine eşit bir şekilde döküyoruz. Ben süslemek amacıyla ceviz kullandım. Bu sizin tercihinize kalmış. Antep fıstığı ya da herhangi bir şey de kullanabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.